Gözlemliyorsun.
Hiç beş para etmez.
Neden abi bu hallerde vatan?
Ya beş vatanı görüyorsun abi, yabancılar dolmuş Türkiye'nin anasını ağlatıyor.
Türk bulamıyoruz abi bu Esenyurt'ta.
He, en iyisi bu ama bu millete bu az.
Neden bu haldeyiz?
Bu millete bu az biliyor musun hemşerim? Daha kötü günü kalması lazım. Bu milletin ki aklı başına cahil cahil cahil.
Hak etti mi abi?
Tamam mı? Üniversiteleri kapatırsa gelecek daha da cahil olacak. Şimdi yüz kişiye sor, yüz kişiden on tanesi belki lise mezunu değil. Gelecekte bir tane lise mezunu değil, ortaokul mezunu da bulamayacaksın. Millet cahil olacak. Üniversite diploması var ama matematiği yok adamın. İkine ikiyi dördü çarpamıyor. Cahil oluyor. Yani bu cahillik. Millet cahil. Şurada sor. Hiç kimsenin doğru dürüst bir kültürü yok. Yaşıyor. Neyi yaşıyor? Gel akşama kadar bantta oturuyor. Avrupa'nın emeklisi gelip burada yaşıyor, turistlik yapıyor. Adam gidiyor bantta oturuyor, ben yaşıyorum. Yeter ya, ona çok bile. Bu millete bu az. Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ekonomi mi? Abi ben sana işte söyleyeyim bak ne güzel bir soru sordun değil mi? Sizce siz geçinebiliyor musunuz? Bu, bunu ya, bu şeyi yaptığınıza rağmen.
Hayır abi. Hayır abi, yaptığımız halde geçinemiyoruz. İyi de para alıyoruz.
Diyelim ki ne asgari ücret sekiz bin beş yüz doğru mu? Farz et ki ben asgari ücretin üzerinden alıyorum on bin lira alıyorum diyelim bak. yedi bin lira, sekiz bin lira, yedi bin liradan aşağı bir yok. altı bin lira olsun. Kalıyor dört bin lira. bin lira da elektrik doğalgaz olsun değil mi? Şudur budur. Oldu sekiz.
Arabi.
Yok, no arabi.
Kaldı iki bin lira.
Ne Arabi?
Kaldı iki bin lira değil mi?
Ülke nerede?
iki bin lira. Abi şunun hesabını yap, bir simitle bir çay ne yapıyor ayda? Hiç mi yol parasını vermeyeceksin? on bin lira deli asgari ücretle yani bin beş yüz lira da cebinden koyuyorum. Peki iki kişi olsa evde ne olacak? He? Yani sizce bu dönemden daha kötü bir dönem olabilir mi yani? Biz ancak kıtlık zamanda bunu yaşadık. Başka bir zamanda böyle bir şey yaşamadık.
Nasıl düzeleceğiz abi? Çare ne?
He?
Nasıl düzeleceğiz? Çaremiz ne?
Düzen?
Çare kimde?
Vallahi yani düzelmesi bayağı uzun süre alır yani.
Değişim şart mı abi peki?
Şimdi bir evi yıkmak çok basit, kolay. Ama aylar o sürerken onu düzeltme yıllar sürer değil mi? Şimdi Allah korusun bak deprem oldu zaten. Ha, bir felaket geldi değil mi? O izler yıllarca kalkmaz yani. O felaket yıllarca düzelmez yani. O psikoloji insanların yıllarca sürür düzelmez.
Cumhurbaşkanı bir yıl süre istedi.
He?
Cumhurbaşkanı bir yıl süre istedi.
Bir yıl.
Bir yılda toparlarım dedi Cumhurbaşkanı.
O zaman o kendini bir yılda toparladı. Milleti değil. Öyle diyeyim yani.
Kime oy vereceğiz abi on dört Mayıs'ta? Kim düzeltebilir?
Ben mi? Abi vallahi Allah için hangisi gelse hangisi, hangisi ülkede daha yani ülkeyi daha güzel yönetecekse, düzeltecekse o olsun. Benim için fark etmez. Yani yok yani C H P'miş, M H P'miş, A K P'miş, H D P'miş fark etmez.
Ben icraata bakarım diyorsun.
Tabii ki abi ya. Yeter ki yani bu millet hani faydalansın, yani evine sıcak bir ekmek götürsün. Başka bir şey istediğimiz yok yani. Kim olsa benim için fark etmez ki ne. Ben diyelim ki ne C H P'liyim misal olarak değil mi? C H P'liyim diyelim. Ben aç kaldıktan sonra C H P'li olsam ne yazar, M H P'li olsam yazar. İşsiz kaldıktan sonra değil mi?
Ben iş istiyorum. İş olursa bak ben sana ey oyumu veriyorsam değil mi? Hani milletvekili derler, Cumhurbaşkanı derler ya. Ben senin diyelim ki misal olarak bir çoban tuttun, maaşını verdin değil mi? Koyunlarıma sahip çık. Hepsini kurta kaptırırsa ne yaparsın? Ya kovarsın ya maaşından kesersin, bir daha da onu o sürüyün başına geçirmezsin.
Ya koyunlar buna aşıksa abi?
He?
Ya koyunlar buna aşıksa ne yapacağız?
Vallahi e, derler ya zaten her koyunun kafasında bir kurt var. Onun için hani şey ne diyorlar? E, <laughs> yani var öyle koyunlar var. Yani ben Cumhurbaşkanı için konuşmuyorum. Var öyle insanlar değil. Yani bu A K P olmasın başka şey olsun. Var öyle koyunlar. Ama sen evlad, evladından memnun olmasan, bak evladından memnun olmasa evladını evden çıkarabiliyorsun. Babandan memnun olmasa babanı evden çıkarabiliyorsun. Ama başındaki insandan memnun olmasan hala onu tutuyorsan oradan, o senin kişiliğine bağlıdır. Onun değil, onun kabahati yok, senin kabahatin var. Doğru mu? Yani ben bunu söylerim ya. Başka ne diyeyim ki ne abi?
Teşekkür ederim abi.
Ya ekonomi abi siz bizden daha iyi biliyorsunuz. Ekonomi bugün herkes ekonomik krizi altındadır.
Neden abi bu hallerdeyiz peki? Sorumlusu kim?
Vallahi abi sorumlusu ya halktır ya bizim devlet büyüklerimizdir.
Hükümet. Ola...
Aynı. Olabilir, niye olmasın?
Peki kime oy vereceğiz abi on dört Mayıs'ta?
Vallahi on dört Mayıs'ta daha kararımı vermemiştim abi ya.
Değişim şart mı abi?
Şart.
Öncesinde bu hükümete oy verdim abi.
Öncesinde verdim. Ama verdim, ne zaman verdim biliyor musun?
Pişman oldum abi.
Bundan ilk Cumhurbaşkanı, ilk başbakan seçilişken. İlk o zaman verdik, ondan sonra da daha vermedik biz.
Şu anda aklında oy verebileceğim bir isim var mı on dört Mayıs'ta?
Vallahi abi bizim, benim aklımda zaten biz H D P'liyiz biliyorsunuz. Biz H D P'ye oy veriyoruz. Ama e, bizim partimiz kime değilse biz ona oy vereceğiz.
Teşekkür ederim.
Her şey pahalı olmuş.
Bu zorluğun sebebi kim abi?
Erdoğan.
Oy verdi mi daha öncesinde?
Verdim de pişman oldum.
En çok neden pişman olduk? Sığınmacılardan mı, ekonomik mi, adalet mi, sağlık?
Sığınmacılardan bir. İkinci ekonomik dolayısıyla bunda üç sene önce bir tane tavuk on beş milyondu, şimdi çıkmış yüz milyona. Şöyle söyleyeyim size. üç sene önce bir bebek maması on beş liraydı, şimdi çıkmış iki yüz seksen milyona. Yani şöyle bir düşün bak, ben şu anda iki tane bebeğim var. İnanır mısın? Sağ olasın. İşlerim de ters gidiyor. Yani ne yapacağım şaşırdım. Neymiş? Eşinin sigortası var diyorlar. Ya eşimin sigortası var ama askeri maaşı sekiz milyar olmuş da. Bu eski, askeri maaşıyla geçmek zor olur. Kira beş bin olmuş. Bu kiralar nereye kadar gidiyor? Bu insanlar ne yapacak? Biz ne yapacağız? İlk önce
Vatandaş görünmüyor mu abi saraydan?
hiçbir şey yapamıyorlar.
Peki kime oy vereceğiz abi on dört Mayıs'ta? Kim düzeltebilir?
C H P'yi düşünüyorum.
Millet İttifakı'nda kimi Cumhurbaşkanı olarak görmek istersin abi peki?
Selahattin Demirtaş dışarıda olsaydı onun Cumhurbaşkanı olmak isterdim. Türkiye'de gelmiş geçmiş en iyi insanlardan biriydi ama onu da Erdoğan içeri attı.
Teşekkür.
Ekonomi. Paşam ben emekliyim. iki binde emekli oldum. Şu anda inşaatta çalışıyorum. Yemin billahi ediyorum. Yani şirketimin ismini de vermek istiyor musun?
Fark etmez abi.
Şu anda inşaatta çalışıyorum. İnşaatta, şirkette şu anda depo müdürü olarak çalışıyorum. Tam iki binden beri çalışıyorum. Aynı şirkette çalışıyorum. Yemin ya şirketin ismini de vermemi istiyor musun? Ha, ister, ister vereyim ister vereyim yani.
Ver abi sadece.
Reis elektrikte çalışıyorum. Ha Allah'a çok şükür. Onlar benim karnımı doyuruyor. Vallahi billahi onlar.
Emekli maaşıyla karnı hiç doymayacak mı abi o zaman?
Abi doymadı doymadı. Yemin billahi ediyorum doymadı ya. Yemin ediyorum doymadı. Ha şimdi işte de kimliğimi de göstereyim, işte de şeyimi de göstereyim.
Yo, doğrudur abi, doğru.
<clears throat> Reis elektrik olmasa ben acından öldüm abi.
Peki neden bu hallerde abi vatandaş?
Abi yemin billahi ediyorum ben ne bileyim yani. Şimdi şu anda bak yemin ediyorum sabahın altısından gidiyorum. Akşamın beşinde çıkıyorum. Yemin billahi ediyorum ama şu şirkette çalışmasam ben yemin billahi ediyorum acım.
Peki.
Bir de devlet memuruyum. Bir de altı yüz yedi bağlı memurum yani.
Tabisin abi. Peki on dört Mayıs'ta kime oy vereceğiz abi? Var mı aklında bir isim?
Abi var. Güzel kardeşime o kendi açısında kendi fikri belli.
Gerçekten daha lütfen.
Ama benim kendi fikrim, kendi vicdanım, şu kalbim var. Bu kalbime göre vereceğim.
Bir değişim şart mı abi peki?
<clears throat> Abi de illa ki var ya. Ben senelerdir, yıllardır bu AK Parti'ye oy verdim.
Pişman oldun mu abi?
Abi pişmanım pişmanım. Şu anda pişmanım pişmanıyım yani. Ne demek yani pişmanlık? Yani pişmanlık değil yani. Biz yani gerçekten yani bu kadar yani bu kadar olmaz yani bu kadar olmaz yani. Biz ağlıyoruz ağlıyoruz. Vallahi ağlıyoruz billahi ağlıyoruz ha.
Emekli ağlıyor diyorsun abi.
Abi ağlıyor emekli ağlıyor değil. Emekli sıfıra düşmüş sıfıra. Emekli sıfıra düşmese hiçbir şey bilmiyorum abi. Emeklide para yok.
Geçinmek mi? Ekonomi var mı Türkiye'de sence?
Adı var abi. Bence adı var sadece.
He. Şimdi benim dedem mezarında adı var biliyor musun?
Allah rahmet eylesin.
Oku, okuduğu zaman yani bayağı ağırlığı da var. Ama içi boştu biliyor musun?
Neden abi bu cennet vatan bu halde peki abim?
Cennet vatan bitti. Bitti, her şey bitti. İnsanlık bitti. İnsanlık bitti biliyor musunuz? Yani sözde her şey var dediğin zaman var olmuyor. Önemli olan bak bu kadar insan hiçbirinin yüzü gülüyor mu? Senin yüzün gülüyor mu? Benim de gülsün.
Orada mı?
Sen bir pazara gittiğin zaman Bir pazara gittiği zaman çelik çocuğu mutlu edebiliyor musun? O kadar alışveriş yapabiliyor musun? Karnını doyacak kadar. Yok. Bu olmadığı için bu ekonomi neresi güzel?
Peki nasıl düzeleceğiz abi? Çare nedir? Kim düzeltebilir?
Şimdi bak. Yani ben siyaseti sevmeyen bir insanım. Siyasetçi de değilim. Ama cahil bir insanım. İlkokulu okumuş bir insanım. Eğer bir değişim yapmasa, şimdi hani biz alışmışız ya. Hani dedem giderse babam nasıl bizi idare eder? Babam giderse abim nasıl? Böyle değildir işte. Eğer değişim yaparsan zaten biz bu memlekete hırsızı alkışı alkışa bu hale geldik. Yani hırsızı alkış alkışa bu hale geldik. Bu memlekete solun gelmesi lazım. Şart. Tek bir insanın insafına bırakmamak lazım. Anladın? Bir iki dudağın arasında eğer çıkıyorsa her şey bitmiştir bu. Bitmiştir. Görüyorsun işte. Onun neyini sevineceğiz? Bize de yazık değil mi? Bize de yazık. Yani burada bir insanın yüzü gülmediği zaman, bir toplum yüzü gülmediği zaman ne yapsam boş. Ne desem kökünden değiştireceksin kardeşim. Kökünde. Kökünde bazı şeyleri konuşmak istemiyorum.
Teşekkür ederim abi. Geçinebiliyor muyuz?
Hayır, geçinemiyoruz. Yani e, şöyle tek asgari ücretle çalışıyorum ben evde.
Neden peki?
Annem babam var. Kalabalık bir aile değiliz baktığınız zaman. Kiralar almış başını gidiyor. Bir asgari ücret kadar kira ödüyorum. E, faturalar almış başını gidiyorlar. Aldığımız yetmiyor. Ek iş üstüne ek iş yapıyoruz. Ben hafta sonları da çalışıyorum. Sağlık çalışanıyım. Ona rağmen yetmiyor. Ya böyle.
Peki neden bu cennet vatan bu hallerde?
Başımızdakilere sormalı ama bunu yayınlarsanız büyük ihtimalle <laughs> Sil Silivri'de alırım ben sonu.
Değiş... <laughs> Ne olsun ben oraya keserim zaman. Yok yok bir şey olmaz bunlar. Sinirlik bir şey yok. Hakaret etmenin sürece sıkıntı yok. Ben...
İnsanlar ceplerini doldurmaktan bize bir şey bırakmadılar. Böyle.
Peki kime oy vereceğiz on dört Mayıs'ta? Var mı aklınızda bir isim?
Şimdilik yok.
Bir değişim şart mı?
Ee, değişim tabii ki şart. yirmi yıldır aynı iktidarla devam etmemeli diye düşünüyorum. yirmi yıldır bir firmayı aynı yönetici de yönetmemeli diye düşünüyorum. Değişik fikirler, değişik insanlar gelmeli diye düşünüyorum. Bakalım, ee, şimdilik kafamda biri yok. Her gelen bir şeyler götürecek. En az götüreni tercih edeceğiz diyelim.
Teşekkür ederim.